Arkadaşlar, bugün son video, ay son videom değil, son P K X D videomu çekeceğim. Çünkü artık P K X D oynamamaya karar verdim. Hesabımı çalan kişi beni de ekledi. Bu benim gerçek hesabım ve emeğimle biriktirdiğim petlerimin hepsini çaldı. Ben koduma bile bağlanmıştım ama artık oynamanın bir anlamı kalmadı çünkü e, oynamak istemiyorum. Öyle. Bu arada e, o kıza hakkımı da helal etmeyeceğim. E, İnşallah Allah onun cezasını verir. Başka bir şey diyemiyorum çünkü o kızın yaptığı çok kötü bir şey. Hırsızlık yerine giriyor bu. Diğer tarafta zaten cezasını görecek. Eğer bana petlerimi vermezse onun hakkında soruşturma bile başlatabilirim. Bunu da bilmesini isterim.
Son petleri de bunlar.
Evet, böyle biriktirebildim sadece.
Yani çok da mükemmel petleri yok.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar benim hesabıma Pumps Boto gibi petler alınabilirdi. Şu an bana Pumps bile verseniz onun keyfini çıkartamayacağım gerçekten. Çok üzgünüm.
Kız beni ve ablamı ekledi. Hatta benim yanıma geldi kız.
Evet.
Sonra dedi ki şifreyi verdi ama Gmail'i vermedi. Gmail'i e, evet yani ama yaptığı hoş değil.
Mars ile başlıyormuş.
O kadar hesabını beğendi diye almış kız hesabını. Yani isteseydin bu kadar beğendiysen yani ablamdan bari hediye isteyebilirdin. Hesabını çalmasına gerek yok.
Evet ve şunu söylüyorum. Eğer bana hesabımı geri aynı şekilde petleriyle birlikte verirsen sana video çekerek bir pet verebilirim. Ama eğer vermezsen soruşturma bile başlatabilirim. Çünkü bu senin yaptığın hırsızlığa giriyor. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Petiniz yok diye böyle insanların petlerini çalmayın bir daha. Eğer yapamıyorsanız denemeye çalışın. Asla pes etmeyin. Bakın ben pes ettim artık. Çünkü artık istemiyorum oynamak.
Arkadaşlar ben şimdi bugün ne fark etmiştim? Kız es- ablamın hesabına girmiş. Yani e, girdiğini nasıl anladım? Ablamın premiumu vardı. Buradan premium kazanmıştı o gün. E, on, şu e, gösterdiğim ek, ekmeğe benzer kıyafeti giymişti. Ablam normalde öyle bir şey giymemişti. Ablam böyle bir şey giymişti. Yani değiştirmiş. Sonra tekrar bu bunu yapmış.
Benim de yanıma sonradan geldi. E, hesabı vermeyeceğim, neden vereyim falan dedi. Yani bu yaptığı hiç hoş değil. Benim petlerimi çalan kişi de ben de hakkımı helal etmiyorum. Yani bana dedi ki sana bunu alacağım, bunu alacağım. Kız bir de adminin altı var kızda yani. Gözün doysun, daha ne istiyorsun yani? Paralı şeyler almışsın. Benim daha paralı şeyler, yani paralı ev hayvanlarını mı çalıyorsun? Bu nasıl iş ya?
Bir de arkadaşlar o kız bana şu paketleri alacaktı ve ayrıca dedi ki ben hesabı çok sevdim, öz-, özür diledi ama özrünü de kabul etmiyorum. İnşallah Allah da cezanı verir. Çok ileri git-, gittiysem de kusura bakmayın ama bunları hak ediyor. Gidip hesap tanıttığım videoyu izleyin. O kadar güzel peti vardı. Hepsini çaldı. Bana dedi ki bu, bunu alacağım, bu paketi alacağım sana ve bunu almayı düşünüyorum dedi bana.
Benim de çok güzel petlerim var.
Ve benden üç ayıcık, köpek kiti ve Angela istedi. Başta, e, kabul, kabul etmedi. Dedi ki üzgünüm yapamam böyle bir şey. E, yani yapacaktı ama bana güvenemedi. Zaten kız bana almadı bu arada bir şey.
Ablamı çok sıkıştırdı ama ablam yanlışlıkla yanına Sultan Papağan'da e, şifresini ve gimilini yap, e, görmüş. Ablam yanlışlıkla Sultan Papağan'ın üstüne basıp yanda görünmüş ne yazdı. Yani kız da direkt hesabından çıkıp ablamın hesabına girmiş. Ablam yoksa e, takas hesabına ekleyecekti bu değerli petlerini. Yani benimkisi de şöyle oldu. Ben ablama yüklüyordum tam. Kız da e, ben kıza vermiştim. Bu hızlı yüklemeye çalışıyordum. Uyku ayıcı parlaklarımı bile yüklememiştim. Yoksa kız çalacaktı. Yani Joker Sadık Dost bulabıma kadar çalmış kız. Abartmış, efsanevim kalmadı resmen. Benim e, yani altmış tane efsanevim vardı. on beş tane falan çaldı benden.
Evet. İkimiz de aynı günde dolandırıldık. Tekrar söylüyorum. Hesabımı çalan kişi bu videoyu izliyorsan bana hesabımı geri ver. Sana hediyeler falan verebilirim. Seni affedebilirim. Ama eğer vermezsen ben öyle biliyorum. Yine bunu söylemek istemezdim ama ben sana hakkımı helal etmediğim için cennete bile gidemeyebilirsin. Çünkü bu hırsızlık, anladın mı yani? Böyle bir şey yapmaya hakkın yok. İnsanların emeğini boşa çıkarıyorsun. Ben burada kaç aydır uğraşıyorum. Sen bir tıklamayla şey benim petlerimi çalıyorsun. Ben de aynı şeyi yapabilirim ama yapmıyorum gördüğünüz gibi.
Bu arada arkadaşlar ben e, tikki çekilişi yapmıştım. O da iptal oldu çünkü tikkimi bile çalmış. Yani kız Joker Sadık Dost, Joker Sadık Dost çekilişi yapacaktım abi, onu bile çalmış ya.
Yani arkadaşlar son durum böyle. Ben artık P K X D'de oynamayı bırakacağım. Ama eğer o kız hesabımı geri verir, pişman olursa, tekrar diyorum, e, özürünü kabul etmiyorum.
E, hesabımı geri verirse tekrar size bunu bildiririm. Eğer verirse hesabımı e, devam edeceğim.
Ben de güzel petler toplayıp çekiliş yapacağım. Yine e, devam edeceğim ben.
Evet, söyleyeyim şunu da, şey, petlerimi bana geri verir, hesabımı verirse ben de çekiliş yapacağım elli abone olmadan önce hemen.
Ama
E, ona da o kızı katabilirim eğer isterse, pişman olup bana geri petlerimi aynı şekilde verirse.
yani YouTuber olduğumuzu bilse bile bunu yapmaz.
Evet, yapmaman gerekiyor.
Yani biz kanal açtık. Yani YouTuber sayılmayız ama kanalımız var sonuçta. Yani çekilişler yapıyoruz. O çaldığım petler çekiliş petleriydi. Yani ben onunla önceden çekiliş yapacaktım ilerledikçe.
Evet. Evet.
Yani bildiğin sizi tuzağa düşürdü. Yani ben üzülüyorum, yani sizin için de üzülüyorum. Ya petlerim o kadar çalınmış. Sizin için yapmıştım onları. Ama hepsi gitti gene.
Evet arkadaşlar.
Bu arada benim başıma bundan bir, bir kere daha geldi. Bir kız bana demişti ki e, sana e, hatta yakın arkadaşımdı. Benden iki tane Snapchat'ten bile ekledim, konuştum. İki tane ayıcığımı çaldı. Work of It ayıcı ve Sırlar ayıcı. Ben onu sonradan kazanabildim. Kız yine hesabım, kız yine hesabıma girmedi Allah'tan, yoksa çalacaktı. Yani o zaman benim çok güzel petlerim vardı. O zaman da iki ayıcığım çalınmıştı. Sıfır ayıcığım kalmıştı ama tekrar yaptım, yine çalındı. Yani böyle olmuş.
Evet. Arkadaşlar bir de benim orada bir sürü kıyafetim vardı. Yani şu paket de vardı hatta. Nerede? Bulabilirsem hemen göstereceğim size. Bu paket de vardı. Ben bunu saçı için sırf almıştım. O da yok artık. Yani bütün emeğim boşuna gitti. Bir de altı yüz iki tane elmasım var. Yani iki elmas bırakmış yani. Ne var yani?
Hayır yani o kadar.
yedi yüz bin altınım vardı. Gitmiş altmış iki bin tane elmas bırakmış. Ne istedin ki yani ha? Allah, böyle insanlar olmayın arkadaşlar.
altmış iki bin altın.
Bunu diğer e, küçük olsanız bile diğer e, yani cehennem ve cennete gideceksiniz. Orada göreceksiniz bunların hesabını. Yapmayın böyle şeyler. Çok kötü yani. Günah. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok ileri gittiysem özür dilerim sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.